Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Denizli'ye bizim çok sevgili dostumuz Turizm Müdürü'nün yanına geldik. Müdürüm bizi misafir etti. Geldik anacığıma misafir olduk. Nasılsın ana, iyi misin? Bir tanıt bize kendini.
Elhamdülillah.
Kimsin sen?
Çok şükür. Elhamdülillah.
Maşallah. İsim neydi anne?
Elhamdülillah. Hidaye Akyol.
Maşallah. Sen de derdine çare olalım bakalım. Nedir ana, buyur.
Benim şimdi bu belimde rahatsızlık var.
Hı.
Bayağı epeydir var bu. dört beş seneden beri var. Gidiyorum, geliyorum. İşte kayma var, fıtık var. Böyle bir şeyler söylüyorlar derken. Birkaç senedir fizik tedavisi oldum. dört beş sene oldu. Bayağı faydası oldu. Kemik erimesi var.
Doktor kardeşlerimiz ne diyor?
Doktor kardeş, ben gitmedim. Oğlan gitti geldi bugün M R getirdi.
Hı.
Ne dedi Muhammed?
Belde kayma var, kireçleme var, artı kanal daralması var.
Kanal daralması.
Kemik erimesi de dedi mi?
Kemik.
Kemik erimesi yani o da var.
Peki o M R'lar nerede abim?
Şu anda
Burada, burada, burada.
Tamam.
burada getirdim.
Onları bir görelim bakalım. Maşallah genç kız tansiyonu gibi tansiyon. Çok güzel.
Tansiyonum iyi, tansiyonum iyi. Çok şükür öyle.
Çok güzel. Günde bir tane mi yutuyorsun tansiyon hapı?
Hı?
Günde bir tane mi alıyorsun?
Sabahları bir tane, bir tane. Kalemine ağrı buluyorsun sen nasıl olsa kalemine gezdiriyorsun, buluyor ağrıya.
Bulacağız şimdi anne. Hissediyor musun bir şeyler?
Hmm.
Geliyor değil mi?
Öyle.
İşte buralar acıyan yerlerin anne.
Evet, yenge gibi işaret veriyor bak.
İşaret veriyor bize. Bak şuraların acıyor. Senden kan alacağız. Kanın özünü çıkaracağız. İçine ozon katıp yapacağız. Onun çok faydası olur sana.
Belim tedavi olsa ben iyileşeceğim, belim tedavi olsa iyileşeceğim diye.
Olacak olacak, hiç korkma anne. Anne.
Efendim?
Şimdi komple bir dön.
Ne?
Dön bakalım. Dön anne.
Komple bir dön, bir de dizine bakacağız. Her tarafın kapalı. Sen dön, dizine bakacağız. Hissediyorsun değil mi?
Biliyor. Yeni batağı gibi.
Ha?
Yeni batağı gibi hissediyor.
Aynen, küçük küçük iğne batıyor. Akupunktur noktalarını uyarıyoruz anne şimdi.
Hmm.
Hani canlı yayında da yapıyordum ya televizyonda, işte o.
Evet, evet. Görüp duruyorum ben onları.
Ha. Tamam, şimdi bir şey daha yapacağız.
Kendim yapıyorum kantaron yağları.
Harikasın. O kantaron yağını sür. Üstüne bir de bu kremi sür.
Hmm, tamam.
Ben sana şimdi bu kantarondan süreceğim. Üstüne bir de bunu süreceğim.
Kendimizin kantaron yağlarım var.
Sen de evde kendin yap. Şimdi ama önce kantaron süreceğiz. Kantaronsuz sakın yapma.
Öyle mi? Önce kantarona.
Evet.
Ondan.
Önce kantaron süreceğiz bak böyle.
Hmm.
Biraz da ağrıyan yere bak anne.
Evet, işte orası.
Heh.
Orası.
Tam orası anne. Demin ölçtük zaten, bulduk yerini biz onun. Ana.
Onun he?
Şimdi dön. Dön, belini aç tekrar.
Aşağıya mı?
Belini aç, belini aç.
Dön yavaş anacığım bakayım.
Yardımcı olsana abi.
Çek bakalım şöyle şimdi.
Her, her
Elimine mi?
Buradan da tut ha. Ellerinde çek.
on beş dakika diyor. Sabah on beş öğlen on beş akşam.
Kafayı da çık kaldır. Bunu çok yapacaksın anne.
Sabah on dakika bu.
Kafayı pek kaldırmıyor işte.
Kaldıracaksın şimdi.
Kaldıracaksın şimdi.
Tamam.
Hı.
Ha. Uzat şimdi anne. Uzat. Bunu tek çek anne. Bunu, bunu,
Tek değil mi?
Beş evren de yapsın.
bunu, bunu.
Şuna mı?
Ya yapsın.
Ha, çek. Kafayı kaldır.
Hocam bazen çoğu yapmıyor ki.
Ha. Bunu bırak şimdi.
Bazen çok söylüyor ki yarısını yaparsın bir de kâr diyor.
Bunu tek çek anne. Kafayı kaldır. Kapalı her taraf.
Ya mesela bu adamın mesela ben bu adamın
Tamam. Bu hareketleri çok istiyorum senden.
Hı.
Tekrar yap. İyice kaldır, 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 kaldır. İndir. Tekrar kaldır. İndir. Tekrar kaldır. İndir. Tekrar kaldır. İndir. Belini elime doğru bastır.
şunu hareket etmezse kayboldu yani.
Aferin. Bravo. Bırak. Tekrar yap.
Buraya doğru
Bunu da çok yapacaksın anne.
Elini böyle koyup kendim mi yapmışsın?
Elini koymana gerek yok.
Böyle bastıracaksın yere.
Elini koymana gerek yok. Otur şimdi anne.
Hı.
Kaçar defa yapsın Feridun abi?
Ne kadar çok yaparsa o kadar. Yüzer defa yapsın. Şimdi bunu uzat. Hayır bunu.
Ha şunu.
Ha. Ayağı kendine doğru çek anne. Kaldır indir böyle. İçe dışı anne. Çevir anne böyle. Ters çevir anne. Kapat aç anne. Harikasın. Bravo. Bir de öbürüne yapalım.
Durumun gayet iyi olacak. Hiç korkma.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Şimdi biz sana bir tedavi çizeceğiz. Bir de bir iki vitamin söyleyeceğiz. Eczacı kardeşlerime anlatacağım ben şimdi.
Hı.
Onları da güzel kullanacaksın. Ama senin esas tedavin bir, kesinlikle ve kesinlikle sıcak uygulamak.
Hı. Sıcak uygun.
İki, kremleri kullanmak.
Hı.
Üç, egzersiz, egzersiz, egzersiz. Bak bir daha söyleyeyim. Yüzer tane diyorum ama aynı anda değil. Beş vakitte, beş ve akşama kadar böleceksin.
Akşama kadar
yirmi yirmi yapacaksın. Sabah namazı yirmi, öyle.
yirmi yirmi yaptım.
Öğlen yirmi, akşam yirmi, gece yatar, akşam, yatsıdan sonra yirmi. Bunları yapacaksın. Deminki o sallanma olayı çok önemli. Sallanma için ayağının altına bir şey verin ama.
Onu sabahları her gün hı.
Çekmeyecek. Sadece her gün değil. Onu da bu hareketleri yapacaksın. İyice bel kızışacak. Gideceksin, sallanacaksın hemen. Bir iki.
Hareketler yaptıktan sonra.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bak şimdi var orada sallanan istersen.
Hemen şimdi gidelim sallanalım.
Kapımızda var.
Gel.
Varsa
Gel. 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 Dizinde ne kadar rahatlama var?
çok güzel rahatlama var.
Bir daha söyle.
Çok güzel rahatlama var.
Deminkine göre hem belinde hem dizinde ne kadar rahatlama var?
Hem de çok güzel rahatlama var.
Ben de sana diyorum ki Allah'ın izniyle sana hiç ne ameliyat ne bir şey.
İnşallah, inşallah.
Şimdi ben bir iki vitamin daha söyleyeceğim.
Allah korusun. Hı.
Hiç gerek kalmayacak. Tıkır tıkır torunlarını da Kayseri'ye de gideceksin. Bunlar Bursa, abinin yanına Bursa'ya da gideceksin. Her yerlere her yere gidebilir hale geleceksin. Hiç korkma.
İnşallah, inşallah.
Hiç korkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.